Evet, bir de astral seyahatle ilgili bir komik hadise daha var. O da şu, diyor ki ben diyor bedenimden çıkıyorum, çıktığım zaman kendi ruhumu görüyorum. Nasıl ya? Anlamadım. Senin iki tane ruhun mu var? Evet, benim eterik bedenim var, işte benim manevi bedenim var, benim nefsi bedenim. Aman ya Rabbim, aman ya Rabbim. Yani insanın beş altı tane ruhu falan mı var? İşte simüle ediliyor. Astral zannettiğiniz her şey bir rüya boyutunda. Bunu anlamanız için rüya ilmini, ruh ilmini yani Kur'an-ı Kerim'i iyi bilmeniz. Ruhu iyi anlamanız lazım. Ruhun mahiyetleri nelerdir? Neler yapabilir? Neler yapamaz? Ee, duru görüdeki e, işte bu hak ve batılı ayırmak için gerçekten bir astral mi yapıyorsun? Yoksa cinler seni alıp bir yere mi götürüyor? Sana bir şeyler mi izlettiriyor? Bakın işte duru görü analizi böyle oluyor. Ee, ve insanlar iç seslerinden bazen e, diyorlar ki ben rahmani bir ses duyuyorum, işte Allah benimle konuşuyor vesaire. Diyorum ki bakın, iç ses kalben gelen ilhamdır. Ee, ama bunu e, sen bir konuşma biçimi gibi algılıyorsan bu şeytanidir. Öyleyse hak ve batıl ilimlerini ayırmadan, bilmeden, gerçek manada Kitab-ı Kerim'i okumadan,